Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün arkadaşlar o beklediğiniz güzel haberle, mutlu haberle karşınızdayım. Dün akşam YouTube'da canlı yayındaydık. YouTube'da canlı yayında izleyenlere özel onu açıkladım. Haberiniz olsun. Sizleri canlı yayınlara bekliyorum. Sonunda gece kızımız doğum yaptı. Vallahi bizi çok şüphelendirdi. O gün mü, bugün mü, şu gün mü diye diye hep süreyi tam tutturamadık arkadaşlar. En sonunda bıraktım kendi haline, dedim doğuracaksa doğursun artık kızım diye. Dün değil ondan önceki gece yavaştan gece doğurmaya başladı. Tamam mı? 2 gündür yaklaşık doğum sürüyor. Şu anda da aslında yavru sayımız az. Toplam kaç tane yavrumuz oldu biliyor musunuz? 6 tane yavrumuz oldu. Ama maalesef aralarından 2 tanesini kaybettik arkadaşlar. Daha doğum süresi bitmiş değil. Daha doğurmaya devam ediyor. Bazen köpeklere doğum 2-3 gün de sürebiliyor. Hatta ben çok şaşırdım. Normalde dedim bu kadar uzun sürmemesi lazımdı. Gece daha çabuk, daha erken doğuruyor normalde. Ama bu sefer çok uzun sürdü arkadaşlar. Ondan sonra onun yerini düzenlemiştim doğumhanede biliyorsunuz. Doğum yapınca etraf çok kirlendi. Ondan sonra bir daha düzenledim. Şimdi yavrularına güzel bir şekilde bakıyor. Sakin bir şekilde bakıyor. Onları birazdan sizlere göstereceğim. Ama onun öncesinde sizden ricam beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Kırmayın abi beni. Bak bugün mutlu haberi verdim sizlere. Sizler de bir like atın, ben de daha çok mutlu olayım arkadaşlar. Birazdan geçeceğiz yanına. Bilek kızımı saldım. Bugün abi tayfada değişimler yaptım. Yamyam tayfa yeni ekipler. Yamyam tayfa yeni üyeler geldi. İlk önce Bilek kızımın sosyalleştirmesi yamyam tayfayla devam ediyor. Bak. Bileği aldığım için ben çok memnunum. Bak bileği ben çok beğendim. Çok akıllı bir köpek. Sözümü çok güzel dinliyor. Yanımdan ayrılmıyor. Bir de bir çocuk gibi davranıyor. Bilek gel. Bilek gel kızım. Al. Gel al. Gel bakayım ne varmış burada. Bilek tut. Koş. Hadi bakayım. Tamam, her zaman böyle gazla çalışıyor. Çok sevdim onu. Bir de diğer köpeklerle de çok güzel uyumlu. Kavga etmiyorlar. Ondan sonra Escobar'ı saldım. Esko, Esko, yaramaz Esko. Ne haber lan? Kerata, Marla gel. Marla da bugün biraz halsiz arkadaşlar ya. Marla ne oldu kızım? Bugün gününde değil misin sen? Marla'yı da saldım az önce. Hepsini beraber sosyalleştirdim. Bak onun yanında kim var? Marlam da geziyor şimdi burada, tamam mı? Ondan sonra Mazlum Baba'yı buraya bağladım. Mazlum'u salacaktım, vazgeçtim arkadaşlar. Niye? Çünkü diğer tarafa Diablo'yu, Hector'u bağladım. Bir de Tosun Baba'yı saldım kavga etmesinler diye. Onun yanında bak Çıtır'ı saldım. Çıtır gel kızım. Gel güzelim gel Çıtır. Neredesin sen? Aşkım benim gel. Çıtır kızımı da dedim salayım şu ekiple bir sosyalleştireyim. Normalde Çıtır biliyorsunuz biraz agresyonu yüksek bir köpek. Diğerleriyle anlaşamayıp kavga edebiliyor fakat şu andaki uyumu Çıtır'ın gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hepsi de beraber uyumlu, kavga etmiyorlar. Lan ne oluyor orada? Şşş, hey! Hey! Şşş! Escobar! Natasha! Hayır! Hayır! Şşş! Hayır dedim. Natasha! İyi misin kızım? Dur. Şşş! Hayır!
Tamam. Bekle, hayır çıtır. Kaybol. Bir dakika kızım gel. Bir dakika bekle, ben yanındayım senin Bilek. Çık. Çıkın. Hadi. Kaybol Natasha. Bilek gel yavrum. İyi misin sen? Bir dakika arkadaşlar, Bilek Natasha tarafından ısırıldı da neresinden ısırılmış? Yok, diş geçmemiş ki. Değil mi? Bakıyorum. Yok, bir yerden elime kan geldi. Dudağına mı gelmiş? Gözle görülür bir ısırılma yok ama. Acaba kendi ağzını mı ısırdı? Ne yaptı? Ha, kulağını ısırmış bak. Oo. Kulağını ısırmış arkadaşlar. Ya arkadaş. Bak. Daha bu köpeğin çiftliğe geldiğinden beri hiç kavga ettiğini görmedim ben. Bak yemin ediyorum hiç görmedim. Videoyu bir açtım, kavga ettiler, Natasha bileği ısırdı bak. Ulan Natasha, ulan Natasha sen benim başıma bela oldun. Normalde yapmayacağı iş ya. Vallahi billahi. Allah'tan Bilek ona dalmadı da kavga büyümedi arkadaşlar. Bilek daha akıllı bir köpek. Kavga etmeyi sevmiyor. Hemen bileğin orasına gelin bir pansuman yapalım. Mavi sprey sıkalım ki yarası mikrop kapmasın. Hemen tedavi etmemiz lazım onu. Gel Bilek. Natasha niye kavga ettin yavrum sen? Neyi paylaşamadınız? He? Ulan Bilek, ulan Bilek kızım. Neyse gel. Sen tam bizim çiftlikten oldun şimdi. Sıkıntı yok. Sen bir kaza geçirdin. Neyse ki çok şükür bir ciddi yaralanma yok. Bilek de ona dalmadı. Bilek de Natasha'ya saldırsa bu sefer bayağı bir kıyamet kopabilirdi arkadaşlar. Şimdi bir mavi spreyi alayım bakayım. Şimdi bileğin yarasına bir mavi sprey uygulaması yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yarasının mikrop kapmaması için bismillah. Dur kızım bir dakika, bir dakika güzelim, bir dakika. Bir dakika yavrum dur. Senin iyiliğin için dur. Dur dede. Tamam. Tamam güzelim. Bu mavi sprey yara tedavi spreyi. Antibakteriyel bir sprey. Böyle köpeklerde yaralanma olduğu zaman bunu sıkıyorum arkadaşlar ki mikrop kapmasın, hemen tedavi edilsin diye. Ufak bir talihsizlik yaşadık. Neyse ki ciddi bir sıkıntı yaşamadık yani, neyse ki. Gelin bakayım şu mavi spreyi şuraya koyayım. Ulan Natasha hiç yapmayacağı şeyi yaptı ya. Vallahi billahi. Tosun Paşa ne haber Tosun? Anan doğurdu anan, kardeş geldi gene sana. Hades baba, Şila. Şimdi bak ne diyordum en son. Yeni gelen kızımızı anlatacaktım arkadaşlar. Yeni gelen kızı da buraya bağladım. Yeni kızımızın ismini de karar verdim. İsmi Medusa. Eskiden beni izleyenler bilir. Eskiden bir Malinos köpeğim vardı benim. Onun ismi Medusa'ydı. Sonradan sahiplendirdim onu. Ve bu kızın da ismini çok düşündüm. İsmini Medusa koydum arkadaşlar. Sizce Medusa ismi yakıştı mı? Veya farklı bir isim öneriniz varsa yorumlara yazın. Onu da düşünürüm ben. Şu anlık bunun ismine Medusa olarak karar verdim. Haberiniz olsun.
Çıtırı bir altına aldı az önce. Şu anda da bak tüyleri kabarttı. Onu ben direkt salmadım. Niye direkt salmadım? Ona daha çok güvenemiyorum ben yeni aldığımız için. Diğer köpeklerle anlaşır mı, kavga eder mi onu bilmiyorum. En azından dedim onu buraya bir bağlayayım. Bir takip edelim diğer köpekler yanına geldiği zaman ne yapacak diye. Ama genel olarak kızım gel. Hepsi de uyumlu arkadaşlar. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık. Sadece biraz zayıf. Ona inşallah daha çok kilo aldıracağız değil mi güzelim? Bak hiç kimseye bir şey demedi. Görüyor musun? Özellikle dişleri takip ediyorum şimdi. Çünkü o dişi olduğu için dişi köpeklerle kavga edebilir diye. Hepsiyle uyumlu şu anda. Bir sıkıntı yok. Sadece çıtırla yaptı. Sadece çıtırla bir dalaştı. Şu anlık bak çok güzel. Diğerlerinin hepsi de uyumlu arkadaşlar. Şimdi gelin gecenin yanına gidelim. Ne güzel tam böyle enerjim yerindeydi. O bileğe onu yaşanınca kafam oraya gitti. Çok üzüldüm bileğe ya. Neyse ki ciddi bir yaralanma yok ya. Bir de bilek hassas bir köpekmiş belli ki. Hassas olduğu için de orada bağırdı canı acıyınca. Ona kızarak bağırdı da şimdi Alman kurtlarının dişleri çok sivri arkadaşlar. Kurt oldukları için sivri uzun. Hemen oraya bak dokundu, yarmış hayvanın kulağını. Şimdi arkadaşlar gece kızımın yanına geldik. Gece rahatını bozma güzelim. Rahatını bozma aşkım. Rahatını bozma yavrum. Ne yapayım bakalım benim güzelim. Annem oldu gene benim aşkım. Benim aşkım annem oldu. Dur ayakkabıları çıkarayım da şuraya. Temiz çünkü yerler. Öyle oturalım yanına arkadaşlar. Gece gel. Gece gel güzelim. Ne haber? Gece çok şükür yeni anne oldu arkadaşlar. Şu anda bak görüyorsunuz. Karnı iyice indi. Ne oluyor? Oraya bez koymuşum. Bak köpekler çekti. Bunlar manyak ya. Karnı iyice indi ama hala ben içeride yavru olduğunu düşünüyorum. Bunu bugün de takip edeceğiz. Doğum yapacaksa doğurur. Şu an dediğim gibi en başta 6 tane yavru yaptım. Şu anda toplam kalan yavrumuz 4 tane arkadaşlar. Ve şu anda yavruların hepsine çok şükür güzel bakıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim size. Bizim gece çok güzel bir anne arkadaşlar. Bakın benim eski videolarımı izleyenler bilir. Gece yavrularına öyle güzel bakıyordu ki, onlar büyüdüğü halde onlara öyle güzel annelik yapıyordu ki ben geceyi hayranlıkla izliyordum. Çünkü gerçekten çok vefalı, vicdanlı bir köpek. Normalde köpeklerde annelik duygusu en fazla 2,5-3 aylığa kadar sürerken gecenin yavruları neredeyse 2 yaşına geldi. 2 yaşına gelmiş yavrularına bile hala sahip çıkan, onlarla ilgilenen bir köpek. Ve çok şükür yeni doğan yavruların da hepsine güzel bir şekilde bakıyor. Hepsi de ilgileniyor. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Hatta bir tanesini ben örnek olarak göstereceğim size. Çok farklı bir renk çıktı. Nasıl söyleyeyim size biliyor musunuz? Blue renk. Blue renk. Bak şimdi göreceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Gel yavrum buraya gel. Bu yavrumuz da erkekmiş. Şu rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Blue'yu. Görünüyor mu? Dur dışarı getireyim. Şu rengi görüyor musunuz? Blue.
Şu rengin güzelliğine bir bak. Maşallah gel. Gel gece gel, koydum yavruyu gel. Acaba dedim bu Hector'la mı çiftleşti? Bak aynen bunu düşündüm. Çünkü <coughs> dur bakalım şu yavruların altına koyalım arkadaşlar bir. Şöyle. Çünkü bu rengi kimle atabilir? Ben dedim ki ya Baron'la çiftleşir, ya Pusat'la, ya Apollo'yla, ya Tosun'la. Çünkü dışarıda devamlı salık olan erkekler bunlar da gece kızanken. Ama şu an görünen o ki diğer üç yavrumuz simsiyah. Bir tane yavrumuz blue atmış. Ve dedim ki yani bunun olabileceği şimdi köpek Hector. Hatta acaba Hector'u bağlıyorum ya ben hep oraya biliyorsunuz. Ben görmeden gidip Hector'la mı çiftleşti dedim. Bak aynen düşüncem buydu. Çünkü diğer hiçbir köpektenmiş gibi gözükmüyor şu anda. Alakası yok. Saydığım köpeklerle Hector hariç hiçbir alakası yok. Büyük ihtimalle dedim bunların babası Hector arkadaşlar. Mesela bak diğer yavrumuzu göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yavrumuz dişi mi erkek mi? Bu dişiymiş bak. Diğer dişi yavrumuz simsiyah. Zaten diğer üçü siyah. Bu bir tanesi blue. Hatta bir tane daha blue vardı. Bunun yanında. O yavrumuz öldü maalesef. Ölenlerin zaten bir tanesi blue renkti. Bir tanesi de siyahtı. Yoksa iki tane blue renk vardı. Çok güzel bir renk. Çok beğendim ve gece büyük ihtimalle dediğim gibi Hector'la çiftleşmiş arkadaşlar. Onun da yerini buraya bu şekilde ayarladım. Gece gel. Şu anda yavrular oraya pislemiş. Onları temizliyor arkadaşlar. Anne köpekler yavrular tuvaletini yaptıkları zaman onları ağzıyla temizlerler. Onları dezenfekte ederler. Ama diğer yavru nereye gitmiş kızım? Dur onu ezme. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yavruların hepsini bir memeye koyalım da arkadaşlar süt içsinler. Yeri şu anlık güzel. Dediğim gibi eski kullandığım yorganın çok kirlendiği için onları değiştirdim. Şu anda buraya koydum onu. Gündüzleri de bu balkonun kapısı açık, dışarıdan temiz hava gelsin diye, güzel serin hava gelsin diye. Çok sıcak oluyor çünkü içerisi. Akşamları da kapatıyorum. Şu anda çok şükür yavruların hepsi de güzel bir şekilde ilgileniyor. Hiçbirinden yana bir sıkıntımız yok. Sizlere detaylı göstermek isterdim ama bir dahakine gösteririm, tamam mı arkadaşlar? Bir dahakine. Gece gel. Gece. Şu gecemi bir seveyim bakayım ben. Benim gece gene annem olmuş benim aşkım. He kurban olduğum benim. Sen annem oldun gene yavrum. He bebeğim. Valla 4 tane 6 yavru. Biz diyorduk 10-15 tane yavru var herhalde de daha tabii yavru çıkabilir. Daha neyin ne olduğunu tam anlayamıyoruz. Biraz zaman lazım. Bugünü de atlatırsak büyük ihtimalle bugün içerisinde de doğuracağı varsa daha doğurur arkadaşlar. İnşallah kalan yavruları sağlıklı bir şekilde çıkar. İnşallah hepsini bize Rabbim bağışlar. Gecemde inşallah bir zarar görmez. Şimdi bu doğum işi size basit gelmesin. Anne köpeğin kendi hayatını kaybetme riski bile var.
Bak köpeklerde var, köpek için insanda da var aynı şey. Doğum işi kolay bir şey değil. Çok sakıncalı bir şey olduğu için ben devamlı geceyi takip ediyorum, izliyorum ki bir sıkıntı yaşamasın diye ama şu an sağlık probleminden yana çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Yavrularla ilgi alakası da güzel. Hepsinden memnunum. Sizler de eğer ki gecenin yavrularını istiyorsanız Instagram adresim Tayfun Demirci TV. Instagram'dan bana ulaşın yavru isteyenler. Yavrularımız inşallah yaşarlarsa, Allah nasip ederse sütten kesildikten sonra 45 gün 50 gün sonra sahiplendirmesini yapacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi gelin geceyi rahat bırakalım. Bir dışarıya çıkalım. Fazla stres altında olmasın. Yavrularla ilgilenirken zorluk çeker çünkü. O yüzden gece hadi öpeyim kızım seni sen. Gel gel. Gel. Oh, aferin benim güzel kızıma. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar fazla yanında durmayalım. Yavrularla ilgili olduğu için onu fazla stres altında tutmamamız lazım. Anneliği çok güzel. Hiç aklım kalmıyor gecede. Çok güzel bakıyor hepsine. O konuda mutluyum. İnşallah dediğim gibi sağ salim yavrular çıkar ama benim tahminim %100 Hector. Sizlerin de bir tahmini varsa yorumlara yazın. Çünkü iki tane blue renk aldık. Bunu alabileceği tek köpek var bu bahçede. O da Cane Corso Hector arkadaşlar. Yani başka bir şey yok. O büyük ihtimalle ben oraya bağladığım zaman herhalde çiftleşti diye düşünüyorum. Başka bir şekilde bir yol görünmüyor arkadaşlar. Anladın mı? Çünkü başka hiçbir köpek olamaz. Ne Tosun, ne Apollo, ne Baron, ne Pusat, hiçbir alakası bile yok. Blue rengi verebilecek tek köpek var burada. O da Hector baba. Şimdi onun yanına gideriz. Hades ne haber aslanım? Ah, Şila. Ulan Şila, seni de sosyalleştiresim var da mümkün durmuyor be yavrum be. Reyna. Güzelim ne haber? Aslan kızım benim. Ne yapıyorsun bakalım aşkım? Reyna da çok şükür hepsi de güzel gidiyor. Hepsi de uyumlu gidiyor arkadaşlar. Aa dur bakayım, Çıtır geldi yanına. Çıtır'a bir şey diyecek mi? Dur. Çıtır dişi ya. Çıtır normalde kafeste saldırıyor onlara. Ama bak dışarıda sosyalleşmesi 10 numara abi. Dede çok yanaşma Diablo'ya. Yanaşma oğlum. Diablo ne haber paşam? Ne? Aslanım benim. Gel bakayım sen. Dur Hector'a gidelim. Hector! Baba olmuşsun oğlum, gözün aydın. Aslanım benim, mutlu musun? He? Benim aslanım mutlu mu benim aslanım? Aslan oğlum benim. Şu adam şşt, bir dakika dur. Hayır. Escobar çok yanaşma. Dur bakayım erkek köpeğe bir şey diyecek mi Hector? Escobar erkek biliyorsunuz. Kavga edecek mi merak ediyorum şimdi. Dede çok yanaşma sen. Dede yavru olduğu için dedeye çok bir şey demeyebilir de. Escobar büyük ya. Neyse gel fazla durmayalım yanında şimdi. Kavga mavga ederler. Tamam mı? Gel Çıtır gel. Escobar gel. Gel. Gel aslanım gel. Nasıl yeni yamyam tayfa nasıl olmuş arkadaşlar? Yeni yamyam tayfanın ekibi bence 10 numara abi. Bunların hepsi beraber uyumlu olmaz işte. Bunu zamanla yapıyoruz. Mesela Bu tayfanın içine Mia'yı da sokacağım, Leo'yu da sokacağım. Ondan sonra Juliet'i de anlaştıracağım. Prensesi yapmıyorum. Prenses manyağı saldırıyor herkese çünkü. Ona riske girmiyorum. Gördün mü bak. Sevda'yı da salabilir de bu anlaşamayanları salmıyor mesela. Sevda kavga edebiliyor. Romeo da kavga edebiliyor da işte onları etap etap denememiz lazım. Kehri var desen o kavga edebilir. Ona da pek güveniyorum. Pusat babayı artık salmayayım yamyamlarla beraber. Pusat da doğumhanede kalıyordu. Onu buraya aldım arkadaşlar göz önünde bu dursun diye. Pusat herkese kuruluyor. Geçen gördünüz bileği zıvanadan çıkardı. Bileğe saldırıp duruyordu. Şimdi onu şeye koydum, kafese koydum, buraya koydum. Burada daha iyi bak. Gördün mü? Escobar da saldırıyor. Bu biraz uyumu kaçırıyor. Biraz aynı bizim Raşi'ye çekti. Herkese gider yapıyor. Bilek sen niye uzak duruyorsun kızım? Gel. Gel bakayım güzelim. Gel bakalım aslan kızım benim. Vallahi Bilek nasıl yer aldı arkadaşlar ya. He? Ulan kızım, ulan kızım nazara geldim vallahi. Neyse nazar çıktı yavrum, tamam. Kavga etmeyin bir daha, tamam güzelim. Vallahi billahi nasıl ısırdı onu ya. Ulan bu Natasha var ya, bu Natasha çok yaramaz bir şey oldu arkadaşlar. Escobar'la ikisi yan yana geldi, özgüven geldi herhalde ona. Natasha öyle dediğime bakmayın bu arada Alman kurtları çok güçlü ha. Bunlar nasıl biliyor musunuz? Mesela Rot ona göre biraz daha antaldır. Çok atik, çok çevik, çok hızlılar. Bir de diş uzunluğu da bunlar da çok uzun. Çok güçlü köpekler. Alman kurdunu besleyenler bilir yani. Çok çevik. Hele bunlar workline olduğu için showline değiller. Daha da çevikler. O yüzden ben bunları çok beğeniyorum maşallah. Yani öyle dışarıdan kurt diye böyle basit görünmesin. Buradaki çoğu köpekten güçlü bunlar yani. Onu ben kendim deneyimleyip görüyorum burada. Arada dalaşıyorlar, kavga ediyorlar. Onu fark ediyorum yani arkadaşlar. Bugün de size gecenin mutlu haberini bir paylaşayım dedim arkadaşlar. İnşallah sizler de sevinmişsinizdir. Dediğim gibi bugün de bir takip edeceğiz. Yavruların son durumlarını izleyeceğim. Bakalım daha yavru gelecek mi? Benim tahminim gelecek gibi duruyor. Bu kadar az yavru yapmaması lazım o kadar karnına yani. Çünkü yavrulara baktığı zaman çok iri değiller. Öyle duruyor yani. Bence tahminim 4-5 tane daha çıkabilir gibime geliyor. Sizin de fikriniz varsa bu konuda yorumlara yazın. Şimdi bir dahaki sürecimiz Zara. Zara'nın doğumuna az bir süre kaldı. Şimdi bir de doğumhaneye ek olarak Zara'ya bir yer hazırlamamız lazım. Zara'da tahminim o da bir iki haftaya doğurur arkadaşlar. Onun için de hemen bugün içerisinde veya yarın doğumhaneye bir oda hazırlığına başlayacağım. Onu da kontrol altına almamız lazım ki dışarıda doğum yapmasın diye. Anladınız mı? Çünkü dışarıda doğum yaparsa eğer diğer köpekler zarar verebilir. Diğer köpeklerle kavga edebilir. O yüzden direkt odasına onu koymamız lazım, salmamamız lazım doğurana kadar. Onu o şekilde takip edeceğiz, izleyeceğiz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.